Efendim mantık sizi A noktasından B noktasına. Halay ise her yere.
Walking Dead'i hepiniz izlediniz. Bildiğiniz o tema, o kafa bir oyun. Ee, ama survival endeksli, craft endeksli, loot endeksli bir oyun. Herhangi bir şekilde başka oyuncu... Herhangi bir şekilde başka oyuncularla kapışmıyoruz şu an için. Sadece oyunu öğreneceğiz. Bir yandan hayatta kalmaya çalışacağız. Kendimize...
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Base edineceğiz. Ve base edinmekten... Ya sikim bütün dikkatimi aldı ya. <laughs> Bekle.
Devam edin diğer odaları çabuk.
Abicim akıl sağlığım yerinde değil. Ben bundan iki tane yemem gerekiyor. Mecburum yani.
Başladığımız yere git.
Delireceğim yoksa yani ben.
Girdiğiniz odalara girmeyin. Sadece kapalı odalara girin. Bir de başladığımız...
Lan! Bam! Bam! Kapat! Kapat sen kapat! Babacan! Git! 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 Git!
Sağa geç. Sağa geç. Tamam. Devam et. Devam et. Devam et. Kapı kapalı kapılara gir. Amına
Bak o salak amına koyayım yazanın var ya ana a sikerim senin gibi oyunun ananın amına koyayım senin gibi. Amına kodumun. Bu nasıl siliniyor bu siktimin oyunu nasıl siliniyor? Sil siktir git orospu çocuğu sil. Anasını siktimin oyunu. Şans oyunu amına kodumun oyunu ya. Oynamıyorum daha oynamıyorum sikerim.
Yok ya. Allah Allah.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Niye yeniliyorsunuz ya? Yenilmeyin ya.
Ebemin, dedemin evine vuracağım.
Bombayı kurun ki. Ortadan kuralım bu sefer bombayı.
Bomba sende.
Yok ya. Allah Allah.
Ya kilo aldım ama kilo verdim. Tombiş Nida gerçekten geri gelsin. Dedi. Vallahi zargana oldum neredeyse. Bayağı inceldim. Ama bacaklarımı kapattığımda
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Şimdi onu aa böyle bir şey söylenir mi?
Yok ya. Allah Allah.
Neyse boş verin işte ama fiziğimi beğendim ama olmaz böyle. Ben kilo yani bacaklarım daha böyle kalınken daha hoşuma gidiyor. Öyle.
Dur dur.
Ya, yanlış
Dön bana.
Artık hiç bir tepki veremiyorum amına koyayım. Ne yapıyor? Kafama yarak yapma.
Yaptı.
Osman seni çizdim ha.
Harikasın. Çok iyisin. Harika. <laughs> Hep bunu yapmak istemişimdir. İşte bu, işte bu, şafak işte bu.
Ne oldu Şizo?
Bu kim amına koyayım?
Bu kaçıyor,
kaçmasın. Yaklaşma, kaçmasın.
Hanımefendi, hanımefendi dur oğlum silahları indirin.
Oğlum kaç bacağı var bunun?
Orospu çocuğu ne yapıyorsun?
Dur dur heal'la heal'la.
Ah heal.
Oğlum bunu kampa götürelim, hepimize yeter.
Kadın. Bizden dört, üç tane bacağı var amına koyayım, ne bizden ya.
Kadın.
Burada burada işaret mermi dolduruyorum. Bak şurada.
Nerede lan? Ha güzel güzel.
Silahım bok gibi ya.
Aa bu kim? Lan bu kim amına koyayım? Burada adam varmış.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah.
Şurada adam var.
Ana!
İşaretimde.
Amına koyayım ödüm koptu lan.
Ortağı gibi mi olsun?
Ona lan silah yaptı bu. Ortağım.
Sikerim ha.
<laughs> Oğlum dur, bir silah alır almaz. Mermisi yoktur ki onun.
Ya. Dur! Kımıldama! Üçe kadar sayacağım, çabuk parolayı söyle. Bir!
Parola şey...
Parola şey değil. İki!
Parola dur bulacağım.
Parola dur bulacağım da değil. Üç!
Hah buldum. Başak.
Bulamadın Şafak.
Bende varsa
Aa! Vurdu beni gerizekalı. Aa!
Mermisi şeytan doldurdu amına koyayım.
Two mid. Brimding half H P. Güzel sende ya, bir tane şey var.
Dışarıdan mantıklı bir gözle baktığım zaman rahatlıkla söyleyebilirim ki bu herifler bizi siker.
Ananı sikeyim Tarkan. Ya Ferit abi ya, amına sokum ya.
Sana bir şey diyeyim, yarım
Yarrak.
Mutfakta olmam var galiba.
Yapacağım duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya. Yapacağım duvarı sikeyim, yıkılmış ya.
Kolu indirmen lazım.
Sus! Tek bir kelime konuş, sus! Ya kalk!
Bu map yeni, ben bilmiyorum. Sen biliyor musun Tuna?
Bizlik gibi duruyor. Ben yok abi, ben en son seninle oynadım bu oyunu.
Hadi bakalım. İzleyiciler gelebilir mi? İsteyen gelebilir. Custom da kurarız bugün.
Ne olay düşmemek mi? Chatten biri yazsın biliyorsa.
Olay ne?
Herhalde düşmeyeceğiz. Abi patlatma kendini.
Kendimi değil adama atıyorum. Tuna adama atıyorum Tuna! Tuna!